Türkiye olsa çekirdek alırsın, tost alırsın, bir, bir şey alırsın.
Olmuyor. Var var, orada var. Orada var.
Nerede var?
Çekirdek yok ama.
Çekirdek hiçbir şey yok.
Yok yok, çekirdek yok.
Abi Amerika'da tesis yok. Oturacak yer yok. Takılacak yer var mı bilmiyorum.
Takılacak aslında Long Island'da bakınca bir sürü yer var. Bar kültürü var işin içinde, kafe kültürü var. Şimdi sen kahve içmeyi seviyorsan tabii ki kahve kültürü yerleri de var.
Şey kar- karanlık. Hı.
Ki bunlar sadece benim bildiğim yerler. Onun üstünde bir sürü daha yer var.
Tiki gibi mi? Ha, yok gerçi ne alaka?
Tiki gibi daha artık öyle mekanlar yok. Nargile olsun otursun böyle millet falan da. Hatta o da çok aşırı derece aşırı azınlık bir müzik var.
Ha, oturma yeri yok böyle.
Oturacak şekilde benim olduğum tarafta birkaç tane yer var aslında gidip takılabileceğim. Aynı zamanda bar kültürü diyorsan zaten olay tamamıyla artık güzel bir yere gelmeye başladı. Çünkü her ne kadar bara gidip oturma ziyadesinde artık şey de var. Brewer'lar var. Kendi birasını üreten yerler oluyor.
Abi bar değil. Oturup muhabbet edebileceğin kafe. Böyle biraz daha sessiz. Hani saatlerce seni kaldırmayacaklar.
Seni götürebileceğim yerler var.
Mesela burada şey var. Kahveni al git. Şey var herkeste. Starbucks'ta şu.
Kahveni al git tabii canım, kahveni alacaksın. Oturuyorsun Starbucks'ta oturmanın hatta şey yok. Ama onun gibi böyle dediğim gibi işte kahve kültürüne babındaki bir sürü mekan var götür gidebileceğin. Seni de götürebileceğin.
Long Island'da var mı?
Long Island'da var, olmaz mı?
Ne var? Starbucks dışında ne var abi böyle?
The Cup var Montauk'ta. The Witchy Brewery var. O da şeyde Hempstead'te.
Aa biliyorum onu. Koltuklu moltuklu böyle değil mi orası?
Bayağı koltuklu. Konseptleri biraz da Anatolian tarzında böyle şey. Neydi lan onun adını? Adını unuttum da.
Bir kere gittim abi oraya.
Çok hoş bir yer aslında. Çok tatlı bir mekan. Onun gibi birkaç tane daha mekan var. Gitmediğim, adını unuttuğum yerler var. Ama daha çok Brooklyn'e doğru gittikçe o mekanların sayısı artmaya başlıyor.
Ha, mesela orada zaten masal falan başladın mı? Hani o şey biraz daha geliyor. Türk mu?
Sheepshead Bay'den bahsetmiyorum. Williamsburg'dan bahsediyorum.
Okey.
Williamsburg'u ben şu özellikle seviyorum. Williamsburg'a gittiğim zaman kendimi gerçekten İstanbul'da hissediyorum. Çünkü genç kültürü var.
Aa,
Genç bir akım var orada. Ee, daha çok böyle Kadıköy'e girmiş gibi oluyorsun.
okey.
Nasıl oluyor? Bara girebiliyorsun. Bardan sonra ne bileyim oturup yemek yiyeceğin yer var. Müzik seviyesi çok güzel bir şekilde.
Okey. Okey, doğru diyorsun.
Canlı müzik çalıp böyle oturup böyle yemek yiyeceğin yerler var. Kahveni içeceğin yerler var.
Abi Lower East Side öyleydi Manhattan'da. Lower East Side. Hiç gittin mi?
Lower East Side'a fazla gitme. Aslında Soho'dan bahsediyorsan Soho'nun mantığı da o.
Her köşe başı bir yer.
Soho da o şekilde.
Ve gençlik var. Böyle gayler, şeyler hep öğrenciler böyle.
Aynen.
Öyle.
Güzel yerler yani. Hani gerçekten böyle gezilip görecek yerler. Aynı şekilde.
Long Island'da o zaman çok az var. Yani ona kıyasla.
Long Island'da çünkü insanlar böyle bir gereksinim duymuyor. Çünkü buradaki şey biraz sabah kalkayım, işe gideyim, akşam geleyim. İşte pazartesinden hatta cumaya kadar çalışıyorlar. Cuma akşamı, cumartesi akşamı insanların çıkacak.
Sonra da bahçede bir şey yapayım. Gelen gelsin. Bitti.
Öyle oluyor. Genelde zaten dışarı çıkıp alkol alma şeyi günleri perşembe, cuma, cumartesi olur. Pazar günü geldiği zaman zaten ailesi varsa ailesiyle zaman geçirir. Eğer sadece sevgilisi varsa büyük ihtimal yaz vakti işte dışarı çıkarlar.
Okey.
Başka şey yaparlar. Ya da kış vakti geldiği zaman Ağustos'un sonunda Ekim ve Eylül, Ekim, Kasım aylarında winery'ler var. Şarap gidip içebileceğin, şarap test yapabileceğin yerler oluyor. Yani aslında bakınca Long Island'da yapılabilecek gerçekten çok şey var. Ve bu kültür biraz daha artmaya başladı. Şu şekilde artmaya başladı. Sanki koronanın etkilediği gibi bir şey de geliyor bana.
Korona insanları dışarı çıkarttı abi.
Aynen.
Restoranların hepsi dışarıda ve çok güzel oldu bu. O Türkiye havası geldi aslında. Fark ettin mi?
Şimdi şöyle bir durum var. Her ne kadar gelse de böyle bir küçük bir ayrıntı var. Genelde buradaki yapılarda e, dışarı iki tane masa koymasının başında town'a vereceği bir para var ve aynı şekilde site vereceği bir para var. Ve üstüne tax ödemesi lazım.
Okey.
Permit alması lazım. Genelde böyle permitleri kolay kolay vermiyorlar. Belirli bir süreçten geçmesi lazım. İçeride adamın olması lazım.
Aynen.
Falan da fişman olması lazım. E alıyorsun iki tane masa açıyorlar dışarı anca o şekilde. E ne oldu şimdi? Korona dediler. Aa herkes dışarı masa açsın.
Herkes.
Umarım bu şekilde devam eder.
Ha, o yüzden zor yapıyorlar.
Çünkü bu gerçekten bizi geri götürüyor.
Bizi İstanbul'da hissettiriyor.
Abi bu aynen öyle. Bu masa ya deli bile, yani bir sandviç şey bile masa koyuyor lan önüne.
Aynen.
Peki insanların vakti var mı? Ya da belki bizim yaşımız ilerlediği için biraz daha. Şimdi herkes kendi ailesiyle, milletin çoluğu çocuğu da oldu biliyorsun.
Tabii.
Çıkıp o dediğimiz mekanlara gidemiyoruz abi sanki artık. Bak biz seni bile beş yılda bir, bilmem kimi iki senede bir zar zor. Doğum gününden doğum gününe, düğünden düğüne görmeye başlıyorsun arkadaşlar. Hani biraz da
Zamanla çalışma şeye girdikten sonra oraya hani takıldığın insanların sayısı büyük ihtimalle yaşla alakalı olabilir.
onda birine düşüyor abi.
Hani şöyle bir şey var. Biz Türkiye'de büyük bir yetişen artık insanlar değiliz. Neredeyse biz burada büyüdük, burada doğduk, büyüdük gibi bir şey durumuna gelmeye başlıyor.
Tabii, tabii.
Otomatikman zamanla oluşan bir şey var. Tabii kendine zaman ayırmak istiyorsun. Sabahtan akşama kadar çalışmışsın, eve gelip dinlenmek istiyorsun. Bu genelde zaten şu şekilde oluyor.
Evet.
Hani soracaksan bana, Kaan hafta sonu dışarı çıkıyor musun? Yani dışarı çıkma artık eskisi gibi yapmıyor zaman diyorum ki aa, bahçede oturabiliriz. İki tane bir şey ne bileyim bir bira içersin, bir çay içersin, sohbet edersin, kapatırsın ya da ne bileyim akşam bir dizi izleyeyim, film izleyeyim, kapatayım gitsin falan diye oluyor.
Aynen.
Ama aynı zamanda bir hani e tabii insan istiyor yani.
Evet.
O istediği zamanda da aslında toparlanabilecek bir şey. Ne oluyor? Hani hafta sonu çıkılacak yerler var.
Yer var. Okey.
Görecek yerler var.
Okey. Yer bir Long Island'da az var ama var. Zaman zor var. Bunun verdiği bir yalnızlık var. Kaç yıldır buradasın sen?
Bu sene Eylül'ün yirmi üçünde on beş sene olacak.
Oo, iyiymiş.
on beş sene olacak.
Benim de on oldu. Oğlum hayatının yarısı lan.
Aynen. Yok ben şu an hayatımın tam yarısını yaptım.
Tam yarısını yaptın.
Yaş kaçtı sen de şimdi?
Benim yirmi dokuz.
yirmi dokuz.
Aynı, sen büyüksün bir yaş falan öyle bir şey.
Yok ben doğru otuz beş yaşındayım da.
otuz bir mi?
E tam on altı yaşında geldim ben buraya.
Sen otuzlarında mısın? Nasıl hissediyorsun?
Ha, otuzlara girdim ben. Aynı şey, hiçbir şey değişmiyor.
Ya otuz, otuz birsin hem de otuz da değil.
Bak ben seksen dokuzluyum. seksen sekiz ayda okula gitmiş bir adamım.
Tamam.
Beni e, anaokuluna göndermiyorlar. Anaokuluna gönderme nedeninden de zaten şu, boyum uzun diye <laughs> direkt beni birinci sınıftan başlatıyorlar. Tabii otomatikman kompleks olarak girdikten sonra e, ben de yedi yaşındayım diyordum. yedi yaşında, yedi yaşında, sekiz yaşında başladım, öyle devam etti.
E, önden gittin öyle.
Mezun oldum. Ondan sonra yine gene kendi yaşımı bir yaş büyüttüm. E, buraya geldim, yirmi bir yaşındayım, yirmi iki diyordum. yirmi üç oldum, yirmi beş dedim falan böyle. En son artık otuza geldim. Dedim ki artık otuzum yani. otuz bir oldu ama otuz gibi geliyor bana. Ya <laughs> diyecek bir şey gelmiyor.
Doğru. Yani hatta belki yirmi beş gibi geliyordur. Bir farkı var mı? Gizem de otuz oldu geçenlerde.
Hissetmiyorsun.
Abi şöyle bir şey var. Herhalde hiç hissetmeyeceksin. kırk beşin elline gelince hani dizlerin ağrıyınca falan vücudun onu sana söyleyecek. Bir...
Yok bence aslında kırk beş elli muhabbeti bak şimdi. Ben kendimden söyleyeyim o zaman örneği. Eskiden bakınca çünkü bizdeki şey e, hayat tarzı şu şekilde oldu. İşte elli altmışa geldin artık yaşlandın mantığı geliyordu. Hayır abi, aslında altmış yaşına gelince yaşlandın olmuyor.
Burada öyle değil ya.
Burada doksan yüz yaşına gelince bile God bless you.
Çalışıyor millet lan. Ha?
Allah seni korusun diyorlar. Devam ediyorsun yani. Adam halen çalışıyor, bir şey yapmaya çalışıyor. doksan yaşında içeri müşteri geliyor, benim telefon ihtiyacım vardı. Yani o tarz insanlarla karşılaşabiliyorsun. O zaman diyorsun ki tamam arkadaş, o zaman elli altmışa gelince tam olgunlaşmış belki bir hale geliyorsun.
Normal.
Hani yaşlanmış değil de olgunlaşmışa giriyor.
Anca olgunlaşıyorsun.
Saçma bir şey ama anca olgunlaşıyorsun yani, öyle bir şey oluyor.
Hele erkekler zaten geç olgunlaşıyor. O doksan yaşta telefon isteyen adam da kendi arabasını kendi sürüyor oraya abi. Ki Türkiye'de bunları göremezsin.
Tabii canım. Tabii tabii. Göremezsin.
Çoluğundan çocuğundan ayrı yaşıyor genelde.
Öyledir.
Kendi işini kendi hallediyor. Doğru, öyle bir şey var. İş kuruyor. Bilmem emeklilikten sonra devam etmekte zorunda birazcık. Çünkü burada biliyorsun dört on bir K'ler şunlar bunlar zor.
Güzel bir gün.
Abi dediğim gibi o şehir beni bozdu, neden biliyor musun? Sabah aceleyle bagel egg and cheese. Öğlen biraz okey yiyordum. Hani ne bileyim hamburger, salata. <laughs> Okey dedim ki hamburger. Türkçe yiyordum falan. Akşam da trenle eve geç dönüyorum. Vakit yok. sekiz buçukta dokuzda pizza yiyorum. Ve bunu böyle altı yedi ay yaptım. Canın sıkılıyor. Zaten stresten yorulmuşsun. Karını göremiyorsun. Kedini göremiyorsun. Ertesi gün aynısını tekrar devam ediyorsun. yedide çıkıyorum. sekiz buçukta geri dönüyorum. O tren yolculuk ve ben trende ders yapıyordum abi, tamam mı? Çok kötüydü, tavsiye etmem. Bak o para var ya, hiç haram zıkkım olsun yani.
Kaç senesi? iki bin sekizde, iki bin sekizde ben okula başladım. N Y T, New York Institute of Technology'ye başladım.
Tamam. Okey.
iki bin sekizin yaz ayında ben bunların İngilizce kursuna gittim. Benim buradaki okul hayatım iki ay, iki ay neredeyse ortalama o şekilde başladı. Onların bir yaz kursu vardı iki ay boyunca Manhattan'daydı.
Tamam.
Manhattan'a gidip gelmem lazımdı. Abi gidiyorum da hani şöyle bir durum var. Ben burada çalışıyordum. Şimdi otomatikman haftada adam diyor ki beş gün burada olman lazım diyor. E tamam ben beş gün oradayım. E sabah saat sekize ders başlıyor. Öğlen birde bitiyor. Benim üçte geri gelmem lazım ki ben işte olayım. Hani e, araba da yoktu.
Araban var mıydı? Oo.
Trende o zaman şimdi tamamıyla buradaki aylık durum zaten şu, e, otobüse binemezsin. Otobüs öyle uzun hani hızlı giden bir araç değil.
Yok ki.
Seni bir A'dan B'ye götürmeye gerektiren böyle hani ben bunu kullanmam lazım anca Manhattan'da işte geri işine yarayabilecek bir şey.
Evet.
E, buraya geldiği zaman zaten çok ağırdan alan bir araç olmaya başlıyor. E sen de az çok biliyorsun.
Saatte bir falan geliyor abi.
Yani saatte bir geliyor, yani bir şey araca ben nasıl yetişeyim ki işe o şekilde? Koşa koşa gidiyordum zaman oluyordu.
Transfer yapacağım ki ben e, Brook, Bronx'a abi dört araçla gidiyordum ya.
Bronx, Bronx.
Saat yani sabah altıdan ona kadar okula gidiyordum.
Bronx'ta senin ne işin var?
Ya Maritime College vardı orada köprünün altında. İlk bir sene oradaydım ben.
Ha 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 ha.
Ha, orada işte İngilizce öğren, ana dersleri al falan. O bizim sülalecek bizim giriş okulumuzda oluyordu hep. Sen nerede yaşıyordun da Manhattan'a commute ediyordun?
Duymuştum var. Ben o zaman Huntington'daydım.
E, uzak.
Huntington'dan Manhattan'a genelde zaten bir saat sürüyordu. Bir saatte gidip gidiyordum.
Treni var gene uzak.
Tabii canım treni var. Hani yordu zaten ki bende şey fobi olmaya başladı. Ben hiçbir zaman subway almadım iki ay boyunca. Ben iki ay boyunca şaka maka değil İstanbul'da yaşıyormuş gibi e, kaç blok yürüyordum ben ya? yetmiş blok, o da neredeyse ortalama altı mile falan geliyor. Kaç kilometre oldu şu an?
yetmiş blok mu yürüyordun?
yetmiş blok neredeyse. Bayağı, bayağı bildiğin neredeyse bütün Manhattan o kadar yürüdüğüm var.
yetmiş blok bütün Manhattan neredeyse abi.
Ki o yolu aynı şekilde geri yürüyordum treni geri almak için. A, fobi çok kötü olmuş çünkü ilk bir, iki, birkaç defa denedim. O zaman da zaten fazla İngilizce yok. Gidiyorsun diyorsun ki e ben buna binmem lazım, şuraya gideceğim diyorsun. O zaman tamam diyor, şunu bekle diyor. O taraftan o tarafa git diyor. Oradan sonra buna bin diyor.
Adamlar çözmüşler tabii olayı.
Zaten bir bakıyorsun abicim puzzle gibi. Bunu çözemezsin ki. <laughs> Çözmesi çok zor. Hani
Ama binen de böyle hiçbir de iniyor. Hani durak soramıyorsun çünkü herkes
yok, hiçbir şey yok. Subway, Subway'de hiç kimsenin birbirine ben bir sorduğun hani çok nadir bulursun. Çünkü zaten herkes gidip <laughs> gidip binip bineceği, binip ineceği yeri biliyor yani.
biliyor. O ışıklar da çalışmıyor zaten o şeydeki. O ışıklar çalışmıyor ki kim nasıl biliyor hiç bilmiyorsun.
Yok. Telefon olmasa bak o iki bin sekizden bahsediyorum. Ne zaman iPhone üç G S mi vardı o zaman?
Yok abi telefon.
iPhone on bir var şimdi hani oraya geldik yani. Hani şimdi telefon olmasa ben Subway'in hattını bulamayacağım. Geçen iş için ben gittim. E, training vardı, gitmem lazımdı.
Gittim de bulamadım ki. Baktım şeye, diyor ki bana işte on dakika yürü. İşte B trenine bin, seni Penn Station'a götürecek. Oradan sonra aşağı ineceksin. Bir daha dışarı çıkacağım. Bir daha içeri gireceğim. Şimdi bakıyorum. O zaman diyorum ben bunu yürüyeyim daha iyi.
Evet.
Yani yarım saatte ben gideceğim yere zaten varırım.
<laughs>
Neden beni yoruyorsun ki? Ya o oraya o getirtiyor yani. Burada ulaşım arabadan ibaret.
Aslında mecbur. Hatta iki arabadan. Eşin ayrı gidecek, sen ayrı gideceksin, çocuğuna.
Tabii canım tabii.
Hatta yani bir de büyük araba, çünkü olur da upstate'e bir yere gidersiniz. Sizin, sende şimdi ne var abi?
Küçük küçük. Ben de Jeep var aslında. Şey, Jeep de var.
Jeep var mı bir tane? İki tane mi var?
Ya iki tane, iki tane olmaz mı?
Mecbur.
Mecbur yani. O benim arabam değil ki.
Bizde...
Jeep zaten şey. Ayşe'nin arabası.
Aa doğru lan. Aa doğru.
Benim arabam değil. Ha.
Doğru. Gizem'in de Honda'sı var abi. Benim de şu dandik Ford var. Ben artık araba falan kasmıyorum ya. Baksana şuna, iki bin üç model abi.
Ben onu soracaktım. Neden onu soruyorsun? Diyeceğim de yani. Hani A'dan B'ye götürüyor diye mi artık oldu yani?
Ya neden biliyor musun? A'dan B'ye götürüyor diye.
Yani, yani çünkü sen tren de var sende, o da şey.
<laughs> Öyleydi, artık o da yok.
Zaten oturduğun yerle iş arasında fazla bir şey de yok değil mi? beş dakika.
Şeyle, odayla salon oldu artık zaten o iş.
E tamam işte mükemmel. Araba ihtiyacı yok. Sat gitsin zaten.
İlk yazılım mühendisi olarak başladığımda abi işte neydi? Bir maaş kırk sekiz bin dolar falan. Lan diyordum ilk işe girince araba alacağım. Almadım. Dedim ki birkaç ay daha bekleyeyim. Biraz zam geldi. Dedim ki alacağım, almadım. Çünkü gerek olmadı. Hani Gizem beni bırakıyor, ben onu bırakıyorum. Benim Nissan vardı o ara bir tane. İşte bir zam daha alayım, işte lease yapacağım bilmem ne. Gene dedim ki dur Ali alma, tatile gideceğiz geleceğiz zaten. üç dört sene oldu abi. Sonra şehirde işe başladım. Dedim ki ulan Tesla alacağım falan. Gene almadım. Ee, ve de şunu fark ettim. Zaten artık arabaya da ihtiyacım yok. iki bin dolara gittim, bunu aldım benim kayınpederden. Her şey yapılmış edilmiş. Zaten abi şunu fark ettim. Araba ne olursa olsun ki farklı arabalarda sürdüm. Zaten ben kulaklık takıp podcast dinliyorum gene. Arabayı duymuyorum. Klima çalışıyorsa
O tehlike yaşıyorsun yani.
tehlikeli mi oluyor?
Tehlikeli olmuyor mu?
Yok.
Konsantrasyonu vermiyor musun?
Hiç vermiyorum abi. Vermem mi lazım?
Ha, ne bileyim hani biri kornaya bastı falan.
<laughs> Ya neyse.
Hop ben geliyorum.
Yani doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Onu hiç düşünmemiştim. Demek ki şans eseri yaşamışız. Her zamanki gibi.
Şans eseri. Ha, öyle oluyor.
Abi şunu fark ettim. Bu araba Volkswagen Passat'ta olsa, Ford Taurus'ta olsa e, gidiyor A noktasından B noktasına. Orada bıraktım o işi. Dedim ki ben lease de etmeyeyim. otuz ay kendimi şeye sokmayayım. Ev olarak da biraz böyle olduk. Yani sen biliyorum aldın sattın al diyorsun falan da Gizem'le baktık biz abi kira verelim başımız yanmasın. Bahçeyi kim yapıyorsa yapsın. Neyi kim yapıyorsa yapsın. Öyle bir hale geldik birazcık. Çünkü taşınırız. Kaliforniya'ya gidersin, Kanada'ya gidersin.
Bir şey bir şey bağlamıyor aslında düşündüğün zaman hani on sene oldu diyor New York'ta yaşıyorum diyorsun. Bu on sene içerisinde hiç kafanda başka bir yere gitme gibi bir şeyin var mıydı?
Tamam. Yeni yeni olmaya başladı.
Şimdi yeni yeni olmaya başladı. on sene sonra kafana geldi. Şimdi şöyle bir şey var. Sen buraya alışmışsın değil mi?
Evet.
Burada bir düzenin var. Sen bütün yolları biliyorsun.
Tabii.
Nereden yemek alacağını biliyorsun. Bir ortamın var. İhtiyacın olduğu zaman sana yetişecek insanlar oluyor. Ki bunu bile yerleştirmek zaten zaman gerektiren bir şey.
Tabii. Abi akraba var ya, daha ne olsun.
Bir akraba var.
Senin var mı?
Şimdi akraba bende yok burada ama Ayşe'nin akrabaları falan var.
Ya.
Hani günün sonunda bir şeye ihtiyacım olduğu zaman bana yetişecek insanlar var değil mi?
Tamam iyi. Doğru.
Bunu üç dört defa oturup aynı şekilde düşünmek zorunda kaldık. Çünkü bir şey bir yerden bir yere gitmek istediğin zaman hani tamam İstanbul'da bile yaşasan desen ki ben İzmir'e taşınıyorum.
Abi İzmir'de tanıdığın var mı?
Gene iş.
Ya da ne bileyim tamam eyvallah birisine konuşursun edersin de yani o bir alışma süreci vardır, şuyu vardır, buyu vardır.
Tabii abi.
Tabii ki tamam bir zaman alacak.
Esnafı tanıyacaksın, şeyi tanıyacaksın.
Yani dedik ki biz Arizona'ya taşınalım. E, kimse olmasın, kafa dinleyelim, işte biz olalım. Kocaman zaten ev düşündüğün zaman ya küçük kira veriyorsun.
<laughs> Hakikaten ha.
Ya çok da saçma sapan bir şey.
North Carolina bilmem ne.
Harika North Carolina zaten oraya her giden gidene zaten. Kime sorsam ben North Carolina taşınıyorum diyordu büyük ihtimal.
Doğru.
Öyle bir durum da var.
Ev alıyorlar dediğin gibi şato gibi.
Yani şurayı şu yüzden seviyorum. Bir sürü yere gittim gördüm. Hani Amerika'da yine gittim gördüm bir sürü yer var. Kaliforniya'da gitme şansı buldum. Arizona'ya gitme şansı buldum. Las Vegas'a girdik çıktık. Hani tam orada yaşanma gibi bir şey olmasa bile hani New Jersey olsun, ne bileyim yukarıda Maine olsun, Connecticut olsun, New Jersey olsun, Chicago'ya gitmedim.
Evet. Yok. Chicago'ya gittin mi hiç?
Orası listemde hala. Hani yukarıda taraftaki, South Northeast'teki çoğu yere gittim.
Güzel.
Miami'ye gittim, Florida'ya gittim. Hani nereye gidersem gideyim, her gittiğim yerde özlediğim tek bir yer vardı burada yaşadığım için. O da New York. O kadar çok İstanbul'u anımsatan bir yer ki burası. Ki zaten kimi getirsen getir. Aa İstanbul'daki bir aa İstanbul'da. Hani götür onu Brooklyn'de bir yere götür. Aa İstanbul'a benziyor falan filan. Oraya benziyor.
Aynen, aynen.
Aa Türkiye'de miyiz hala? Ne oldu işte? Buraya, buraya getirdin. Ha ne bekliyorsun falan yapıyor.
Aynen başka yerlerde hiç yok.
Çünkü o alışkanlık da var. Tabii tamamıyla kendin iş yapıyorsun. Böyle bir ısınma geliyor sana. Hani diyorsun ki ben buraya yerleşirim artık diyorsun.
Tabii abi.
Yani eğer ben gerçekten on beş sene ben burada geçirdim. on altı yaşına geldim buraya. otuz bir yaşındayım şu an. Yani hayatımın neredeyse literally yani gerçekten yarı yarısını burada geçirdim ve bundan ben tatminim. Ee, bakınca başka yere taşınır mıyım diye anca işte burası işte suyun altında kalacak derlerse anca o zaman taşınırım.
Yani ki Long Island da yüksek aslında.
Ya bana öyle geliyor. Ya yüksek abi ya.
Bir de şu var abi, hani ben diyordum ya burada biz kafe bulamıyoruz, şey bulamıyoruz. Eğer bunu ben burada bulamıyorsam büyük ihtimalle Illinois'da bilmem nerede hiç bulamam. Öyle geliyor bana.
Bulamazsın.
Yani Maine'de, ne bileyim North Carolina'da.
Bulamazsın.
Oralar çünkü çok da gelişmiş yerlerde değil aslında. New York var, Kaliforniya var, bir de ortası var. Bana öyle gözüküyor.
Ya aslında öyle. Zaten o şimdi merkezi yerlerden çıktıktan sonra e, hayat tarzları değişiyor.
Yani dünyanın her yerinde olduğu gibi. Arizona'da ev alayım diyorsun. Kim ne, ne yapacaksın?
Irkçılık işin içine giriyor.
Oo doğru.
İnsanlar seni kabullenmiyor.
Abi izole yerler ya.
Etrafta sana iş vermeme ihtimalleri var. Şimdi New York dediğin zaman elli tane kültür sayabiliriz değil mi? Hani sen de sayarsın ben de sayarım ki daha da fazladır eminim.
elli.
Bu, bu kadar çok değişik türden insanların, değişik ülkelerden gelen insanların buluşma noktası gibi bir yer. Kaliforniya tamamıyla farklı. Kaliforniya gittiği zaman büyük ihtimal biraz daha ayrık bir şekilde çünkü Pasifik'te daha çok şey yapıyor.
Evet.
Ne bileyim hani Çinlisi var, Japonlusu var, ne bileyim daha çok İspanyolu var şeyden dolayı daha yakın olduğu için falan fişman.
Çok büyük bir eyalet. Gittin mi hiç sen L A'ya falan?
L A'ye gittim. Başka nereye gittim? L A'ye gittim zaten. Başka da gidemedim. Ki yukarı aşağı çıkıp bilmek istiyordum.
Abi fena değil ya. San Diego falan gördün mü hiç?
Yok, onun fırsatı olmadı. O bir dahaki listemde.
Oralar Türkiye gibi azıcık. Böyle Çeşme gibi falan. Çünkü deniz kenarında ve herkes dışarıda.
Yani <laughs> tabii canım Pasifik'ten dolayı orada biraz daha sıcaksı bir terapi şey bir hava böyle e, sempatik bir hava var.
Daha ılık.
Ama buraya geldiğin zaman işte burada hepsinin ortasında bir yerde. Şimdi her şeyi gözünün alman lazım buradan bir yere çıkıp gitmek için. Diyorsun ki yani burada yaşıyorum şu an.
Dönebilir miydim? Büyük ihtimal dönebilirdim. Dönme gereksinim var mıydı? Bence yoktu. E ne oluyor? Buraya gelen çoğu insan şu şekilde bakıyor. E ben burada rahatım diyor.
Yani ya çalışabiliyorsun abi.
Şimdi ben burada çalışabiliyorsun. Burada hani her ne kadar insanlar galiba Türkiye'deki insanlar şu şekilde şu konuda tartışılmayacağını düşünüyorum.
Arabanı alıyorsun.
O da alım gücünün olması.
Evet.
Alım gücü var. Hani bu bir lüks mü?
Var abi.
Bence tamamıyla bir lüks. Çok da hani güzel bir lüks. Keşke herkesin her yerde ulaşabileceği bir lüks olsa. Ee, iş imkanına gelince tabii bu tamamıyla artık oradan alıyorsun, aşağı vuruyorsun gibi bir şey oluyor. İsmine bakıyor, nereden geldiğine bakıyor, ne kadar İngilizce olduğuna bakıyor. Şimdi ben iki bin beşte gelmişim buraya. E beş sene içerisinde bakıyorum, aa diyorum keşke bu işe çalışabilseydim. Şu an ben bilmem müdürüm, müdürüm, müdür olmuşum, C E O olmuşum diyorum. Hani örnek veriyorum, sallama bir şey olsa bile.
Evet.
Ama şu an bakınca e gelmişim, ya ağzımda İngilizce yok. E şimdi beş sene boyunca e, gelip böyle şey diyenler var.
E tabi abi nasıl olacak? Bebek gibisin.
İşte adam geldi bir sene boyunca İngilizce öğrendi gitti. Şimdi bakıyorum on beş sene burada yaşıyorum. Bana bir kişi göstersin bir senede burada İngilizce gelip öğrenmiş bir insan. İmkansız. Kulak yatışıyor. Artık bir zamandan sonra alışıyorsun dile.
Tabii abi rüyanı öyle görüyorsun.
O yüzden öyle hissediyorsun. Ama aslında bildiğin hiçbir şey yok. Bir cümlenin içinde, bir şeyin içine girdiğin zaman kaybediyorsun kendini. Her ne kadar sen bilgisayarın başında olsan da ben her gün insanlarla şey uğraşıyorum ve uğraştığım bir işte çalışıyorum ve şu pozisyona geliyor.
Evet.
Yapamıyorsun çünkü bazen kelime eksikliği hissediyorsun. Aa diyorsun bu kelime ne acaba? Ben her gün sözlüğe bakıyorum hala. on beş sene geçti. Bu demek olmuyor ben bu dili öğrenmedim. Bu dili öğrendim.
Yok öğren tabii.
Kendimi ifade edebilirim.
Kültürü öğrendin abi sen.
Kendimi konuştuğum şeyde de ifade edebilirim. Bu çok, o, o, tamamen zaten farklı bir şey. Kültürü öğrenmek ve ben her gün kültür öğreniyorum. Bizim bir şeyimiz var, argomuz var. Bunun da bir argosu var.
Nedir?
Argo.
Aynen.
Genel olarak söylüyorum. Türk argosu var.
Ha anladım.
Şimdi Türk argosunu burada büyümeyen, hani burada büyüyüp Türk olan birisine izlettiğiniz zaman ki Ayşe'yle ben genelde yaşadığım bir konu anlayamıyor. Çünkü büyümediği için anlayamıyor.
Gizem'le de öyle anladım. <laughs>
O şakayı biz algılayabiliyoruz. Diyoruz ki ha diyoruz, tamam diyoruz. Bu alttan vurdu falan yaptı.
Referans var abi tabii.
Eee referans var diyorsun.
Tabii.
Burada dizileri izliyorum. Oturuyorum, gülüyor. Neye gülüyorsun diyorum, anlamıyorum diyorum. Anlatamıyorum kendimi diyorum. Bak bu kadar sene geçmiş ama ben dizi açıyorum, izliyorum. Adamın yaptığı referans, oha diyorum ya. Adam doksan dokuzun bilmem dizisini bilmem neresine girip çıkmış.
Ya, aynen.
Ben bunu nasıl gülüm diyorum ki ben doksan dokuzda burada yoktum.
Yoktun ki burada.
Gülemem. Yani kendimi referans gösteremem.
Peki abi şunu yaptım ya da yapıyor musun? Ee, haberleri dinliyor musun burada? Ben onun çok büyük faydasını gördüm. doksan üç nokta dokuz olsun ne bileyim bir hani
Haberleri dinliyorum. Ya yok o şekilde değil ama ben genelde sabahları kalkınca bir C N N olsun, bir C N B C olsun, bir açıyorum, bir on dakika falan bakıyorum.
eh tamam bir kültürü orada bir yakalıyorsun.
Yani şimdi kültür şöyle bir şey. Onlar bile taraflı baktığını düşünüyorum.
Yüzde yüz.
Hani Fox açıyorsun, C N N açıyorsun. Bak şu an Black Lives Matter zamanı geçti. Açtım ikisini de tamamıyla kendinden farklı şekilde bilgiler verebilecek hale gelebiliyorlar.
Bak ama şunu görüyorsun. O konu hakkında ne cümleleri kurarak konuşuyorlar. Bunu ondan bahsediyorum.
Ha, o da var. O da var.
Mesela tabii ben şeyin çok büyük faydasını görmüştüm.
Farklı şekilde kuruyorlar cümleleri.
Kitap okumaya başladığımda benim söylemeye çalıştığım her şey orada zaten söylenmişti. Ben artık o yüzden translate etmeyi kestim kafamda. Çünkü biliyorsun ilk Türkler olarak burada translate etmeye başlıyorsun bir şeyler olmuyor. Deyimleri translate etmeye çalışıyorsun olmuyor. Komik şeyler çıkıyor ortaya. Mesela eşek sudan gelince kadar diyeceksin diyemiyorsun.
Diyemezsin.
Meğersem neymiş? Till the cows come home.
Heh, varmış.
Ya onu hani aynen o bir kitabın bir yerinde yazıyormuş.
O zaman diyorsun ki bu hangi ata sözü?
Aynen.
Olmuyor mu öyle? Yani İngilizce'de olmuş bu, varmış.
E, Öyle oluyor abi.
Aa geçen bilmiyorum unuttum, aklıma gelmiyor şu an ama dediğin gibi galiba sana iki yüz tane örnek gösterebilirim.
Bir atasözü çıkıyor. Aa diyorsun bu buymuş.
Buymuş diyorsun ama diyorsun ki e bunlarda da varmış o zaman. E bize atasözleri sattılar bunlar okulda.
Evet. Evet.
Tutmuyor. Tutmuyor. Abi bu tamam, o da var. Hani bu atasözleri olsun, hani inan bana siyahların olsun, Çinlerin olsun, beyazların olsun yaptıkları bazen şakalara bakıyorum.
Hı hı.
Gülüyorlar birbirleri arasında. Niye gülüyorsunuz diyorum, anlamıyorum diyorum. Biz buna gülüyoruz diyor.
Almak zorunda.
Ama oysa ki kafalarınca ben onlara göre bir referansları var. E, bildikleri bir örnek var. Oradan işte ne bileyim yaşadıkları bir şey var ya da ne bileyim haberlerde gördükleri hip hopçının bilmem ne söylediği bir şey var. Oradan onu şakaya dönüştürüyorlar. Onlar dörtü gülüyor, ben orada
Abi okey. Şu, şu- Doğru doğru.
diye bakıyorum yani. Bilmiyorum dediklerini.
Şey gibi bu. Hiç böyle lise arkadaşına buluştun mu sen?
Tabii canım, gidince buluşuyorum.
Hani böyle bir buluşursun, bir mimiğinden bir şey anlayıp bir saat gülersiniz ya. Hani lisede şu hocayı hatırlıyor musun?
Ha.
Ha ha patlar.
Ha.
Kimse hiçbir şey anlamaz ama siz ikiniz böyle yarılırsınız. O işte o bence. Onun kültürel hali.
Aynen, aynen. Onun kültürü ayrı.